Asetik asit E260 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Asetik asit E260 nedir ve gıda endüstrisindeki temel kullanım amacı nedir? Asetik asit, organik asitler sınıfında yer alan renksiz, keskin kokulu sıvı bir bileşiktir. E260 koduyla Avrupa ve Türkiye gıda katkı maddeleri listesinde yer alır. Ana işlevi pH düzenleyici, asitleştirici ve koruyucu olarak kullanılmasıdır. Doğal olarak fermantasyonla veya sentetik olarak üretilebilir. Sirkenin karakteristik tadını veren ana bileşendir. Antimikrobiyal özellikleri sayesinde küf ve bakteri gelişimini engeller. Gıda endüstrisinde asitlik kontrolü ve tat düzenlemesi için kullanılır. Sulu çözeltileri güçlü asidiktir. Gazlı içeceklerden turşu salamuralarına kadar geniş bir kullanım alanı vardır. Gıda dışında kimya ve ilaç sanayinde de yaygın olarak kullanılır. Asetik asit E260 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.